Canım. Bahar.
Geldik mi?
Daha gitmedik ki, ne gelmesi şaşkın.
Yardım edeyim.
Cengiz. Ne arıyorsun burada?
Vallahi tam olarak seni.
Canım, sen 2 dakika burada otur, ben hemen geliyorum, tamam mı? Sonra gideceğiz. Ne istiyorsun Cengiz? Anlamadın mı hala? İstemiyorum seninle olmak.
Yok, orasını anladım. Orası çok şey de. Sen beni tam anlamadın Eyşan.
Trenim kalkıyor. Hadi öpüşelim ayrılalım Cengiz. Bundan bir şey çıkmaz.
Gidersen ihbar ederim.
Ne?
Polise giderim.
Delirdin mi sen? Sen de hapse girersin.
Hı hı.
Hayatta yapamazsın böyle bir şey.
Alo. Bir ihbarda bulunacağım. Evet.
Delirdin mi sen? Ne yapıyorsun?
Kaybetmeyeceğim seni. Gidersen her şeyi anlatırım.
Cengiz, zorla olacak bir şey mi bu? Sevmiyorum seni.
Ömer'i seviyorsun biliyoruz. O seni hak etmiyor. Ben ediyorum. Senin için cehennemi göze aldım ben Eyşan. O ne yaptı? Seni kazanmak için herkese harcarım ben.
Beni bile.
Seni bile. Seni ilk gördüğüm gün var ya, böyle bıcır bıcır konuşuyordun. Ama bir ben görüyordum seni. Gerçek seni. İşte bu dedim kendime. Hayatımın amacı bu. Nereye giderse gideceğim peşinden. Nereye giderse. En iyi dostumu yaktım. Umurumda değil Eyşan. Bir sen varsın. Millet aşkın güzel bir şey olduğunu sanıyor. Aşk şeytanın oyunu. Şeytanı bile alt ederim senin için Eyşan.
Seni...
Söyleme bir daha. Sakın. Lütfen. Seveceksin. Yemin ederim seveceksin beni. Sevdireceğim kendimi sana. Gel de yeter Eyşan. Gel de yeter.
Gel.